Evet arkadaşlar, e, Ankara Ulus'ta Soğukkuyu Sokağı var. Çankırı Kapı Caddesi'nden. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz Soğukkuyu Caddesi'ne. Fatih Camisi var. Buradan biraz daha aşağı Rüzgarlı'ya doğru ilerlediğiniz zaman sol tarafınızda boş bir arsa var. Paravanlarla kapatılmış ve içerisi ağaçlar vesaire e, çıkmış çöplük bir alan. Burada tamamen tesadüfi olarak, daha doğrusu tesadüfi demeyeyim de, Ahmet Soyak hocamız var. Ankara'nın tarihini YouTube videolarıyla anlatan. Onun daha önce çektiği bir video vardı. İnsan kalıntıları olduğunu gösteren bir videosu vardı. O videoyu izlemiştim ben. Fakat e, özellikle bu, orası için buraya gelmedim. Fakat tesadüf buradan geçerken onun bahsettiği bölge olduğunu hatırladım ve e, kenardan bakarken ve bakın görüyorsunuz her yer çöplük içinde. Burası bir tam bir çöplük haline gelmiş. Burada büyük insan kemikleri gördüm. Başta hayvan kemiği sandım. Fakat büyük insan kalça kemiği, büyük kol ya da ayak kemikleri ve en sarsıcı olan da bir insan kuru kafası. Bakın toprakta. Biraz bunu kurcalayacağım. Bakalım ne kadar göz-, gözükebilir. Evet. Bakın e, anahtarlıkla çevresini kazıdım. Bildiğiniz insan kuru kafası. Evet, buralar Müslüman mezarlığı. Antik çağdan ziyade Müslüman mezarlığı. Veba salgını olmuş. Yine Ahmet hocamızdan öğrendiğimiz kadar Ahmet e, Soyak hocamız kendisinin YouTube'da belge, bel, Belgehane diye e, bir YouTube kanalı var. Bakın yolun üstünde aşağı doğru bir kesit. Burası yolun altı olduğu gibi mezarlık. Asfalt, asfaltın altı olduğu gibi mezarlık. Çukur olan kısım inşaat e, yapılacak diye kazılmış, geri bırakılmış. Oradan da çok sayıda iskelet çıkmıştı zamanda. Bakın her yer çöplük. Burada daha önce ne vardı bilmiyorum. Yine dikkatimi çeken de bir husus. Burada seramik parçaları da var. Çok öyle bir süslemeli bir şey görmedim ama etrafında çanak çömlek parçaları da var. Evet, insan kafatası.